Sevgili Güneydoğu Hobi Kümesi kanalı takipçileri, sayfamıza abone olmayı unutmayalım lütfen. Evet, bunlar bugün on altı günlük galiba. Ee, ayın yirmi ikisinde çıkmışlardı herhalde. Öyle bir hesap yaptık, on beş on altı günlük. Ee, bu videoyu çekmemizin amacı aslında işte bir iki günlükken çektik. Sonra işte ara ara böyle on on beş günde bir bir çekim yapacağız. Bir takip edeceğiz bakalım. Nasıl bir gelişim var mı yok mu, sağlam mı değil mi? Evet, yakından bakalım. Çünkü bu soğuk havalarda kışın sözde yavru alınmazmış. Biz tamam hafiflettik, azalttık biraz. Zaten yumurta da az bu aralar. Bütün hayvanlar tüyde falan. Ee, yani dört beş tane gruptan birini yatırmak zorunda kalıyoruz. Bazen işte sevdiğimiz tavuk oluyor, yumurta oluyor, sevdiğimiz horozun yumurtası oluyor. O yüzden hem kış yavruları nasıl olacak, hem yaz yavruları. Bakın işte bunlar mesela ee, nedir? Şu anda hava soğuyunca bir anda hepsi nasıl böyle şey oldu. Ee, kirpi gibi topak topak oldular. Biraz da yaramazlık yapıyorlardı. Havalar sıcakken çok iyilerdi. Durumlar gayet güzeldi aslında. Fakat işte havalar soğuyunca aslında kayıplar da verdik. Bunlar on iki adet çıktılar zaten. İki tanesi anneleri öldürdü. Ayağında çorapları olan aslında Hint olmayan, yani bir tanesi ispenç kırması, bir tanesi de o Tinder çoraplı kırması. Bilmiyorum annemi fark etti. Onlar mı yaşam gücünü kaybetti anlamadık ama iki tane kayıp verdik bunlardan. on tane şu anda var burada. Hala devam ediyor. İlk iki günde. Bunlar da yaklaşık üç aylık olmak üzereler fakat kilo olarak arkadaşlar bunlar geziyorlardı aşağıda. Ee, biz bunları bahçeye saldığımızdan beri hiçbir şekilde kilo almadılar. Aynı oldukları yerde saydılar. Yukarı çıkardık biraz hasta halleriyle. Görüyorsunuz nasıl burunlarını sallıyorlar. Bakın buna, bunu gözü kapalı biraz. Hepsi de işte bir iki tanesi rahatsız. Ee, aşağıda başlarına felaketler geldi. Hastalık mı kaptılar dersiniz, kuruma mı dersiniz, kilo almama mı dersiniz? Ama şu anda burada e, durumlar gayet iyi. Keyifleri yerinde. İlaçlarını da verdik. Bakalım birkaç güne zaten Düzelen düzelir, düzelmeyen gider. Bakın bunun bir gözü kapalı. Ama durumu iyi, yemesi içmesi sağlıklı yerinde. Neyse, asıl videomuzun amacı burada zaten. Bunların gelişimleriyle ilgili. Ee, evet, hastalık söz konusu değil. Topaklanma, yumaklanma falan yok. Annelerinin altında rahatlar. Ama sanırım bunlar bir ay daha annelerin altında kalacaklar yani. Daha önce ben yirmi yirmi beş en çok otuz günde ayırıyordum. Bunları bu sefer yaklaşık bir buçuk iki ay bırakacağız. Bu havada ancak kendilerine gelirler. Hatta belki daha fazla da kalabilirler. Şu andan bir şey kestirmek mümkün değil. Evet, görüşmek dileğiyle. Söyle kızım.
Ee, videomuza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Teşekkür ederim kızım.